İstanbul Karavanist Fuarı'nın 7. günündeyiz. Bir haftayı geride bıraktık. Sadece 2 günümüz kaldı. Şimdi fuar standımızı hızlıca merak edenler, fuara gelemeyenler için bir gezelim istedik. Elia 550'den başlayarak devam edelim. Buyurun. Elia 550 modelimiz 6 kişilik, ranzalı, geniş ailelerin tercih ettiği, içine girenlerin çıkamadığı karavanlardan. Karavanımız fuara özel 875 bin lira. Ayrıca yarısını nakit, yarısını ise kredi kartına 6 taksit vade farksız yapabiliyoruz. Bu karavanımızda fırın, ocak, evye, pistonlu masa ayağı, çift kapılı derin donduruculu 12 volt buzdolabı, Truma mower, su ısıtıcı, dıştan kasetli tuvalet, stabilizatör, güneş paneli sistemi, alüminyum basamak, 10 tane karavan camı, 2 tane tavan eki. Yani kısacası eksiksiz bir karavan arkadaşlar. Bu arada televizyon da var, onu da söyleyeyim. Fakat bu fiyat sadece fuar için geçerli. Böyle bir karavana ihtiyacınız varsa bu fuar fırsatını kaçırmayın derim. Fuardan sonra bu karavan için bu fiyatları bulamayacaksınız arkadaşlar. Şimdi 2.80, Campi 2.80 modelimize geçelim. Bu karavanımızda bu fuara özel, ya daha doğrusu bu fuarda ilk defa sergileyeceğimiz bir model, sergilediğimiz bir model. Karavanımız 2.80 uzunluğunda, iki çocuk bir yetişkinin yatabileceği ranzalı, katlanabilir ranzalı bir modelimiz. Karavana yeni başlayanlar, yeni başlayacak olanlar, bütçesi kısıtlı olanlar, arabası küçük olanlar için tam bir bitirim arkadaşlar. Bu karavanımızda da bütün karavanlarımızda olduğu gibi CTP sandviç panel kullanıyoruz. Frenli sistemi mevcut. Dışa açılır karavan camlarımız, 90 litre buzdolabımız, portatif tuvaletimiz, 2.80 uzunluğunda, dediğim gibi karavana yeni başlayacak olanlar, bütçesi kısıtlı olanlar, çadırdan karavana geçenler, arabası küçük olanlar için çok çok ideal bir karavan. Sempa 365 Lite modelimiz zaten 2 sene önce fuarda sergilediğimiz ve çok satılan bir modeldi. İsminden de anlaşılacağı üzere 750 kilo altında, gerçek 750 kilo altında O1 belgeli bir karavan arkadaşlar. Karavanımız 365 santim uzunluğunda, 90 litre buzdolabı, 85 litre temiz su tankı, dışa açılır plexiglas karavan camları, okuma lambaları, portatif tuvaleti, 4 kişinin yatabileceği bir dizayna sahip. Aynı zamanda buradaki alt yataktaki masamız hem yatağa hem masaya dönüşebiliyor.
Üst ranzamız açılabiliyor. Hatta üst ranzamız açılmadan alt tarafta da yetişkinler de oturabiliyor arkadaşlar. Büyük büyük camlar tercih ettik. Tanıtım videomuz zaten YouTube kanalımızda var. Detaylarını incelemek isteyenler YouTube kanalımızı ziyaret edebilirler. Bütün camlarımızda sineklik, güneşlik, perde, ışık geçirmez perdelerimiz mevcut. Dif 410 modelimiz 2025 yılının en çok satılan, bizi takip edenler bilir, en çok satılan, en gözde modellerimizden bir tanesi. Sabit yatak severler için Dif 410 modelimiz 2 metre genişlik, 2 metre yükseklik, 410 santim uzunluğa sahip. Kocaman bir depolama alanı. Yine plexiglass ithal karavan camlarımız, bütün camlarımızda sineklik perdemiz, portatif tuvaletimiz, tavan ekimiz, güneş paneli sistemimiz. Bu fuara özel 475 bin lira arkadaşlar. Şimdi bu sene çıkardığımız yeni modellerimizden olan yeni kabuk, yeni tasarım DIF 440. DIF 410 modelimiz biliyorsunuz çok sevildi. DIF 440 modelimiz biraz daha büyütüldü. Eni 210 santim, yüksekliği 210 santime çıkarıldı. Dış görüntüsü çok çok değişti. Burada kocaman bir depolama alanı ve kocaman bir servis kapısı var. Bagaj kapağımız mevcut arkadaşlar. Thetford. Bu karavanımızda da bütün camlarımız dışa açılır. Karavan camı. Kapımızda yine camımız, perdemiz mevcut. Yine 4 kişinin konaklayabileceği Sky Window standart donanımda yok arkadaşlar ama isterseniz ekletebiliyorsunuz. Bu karavanımızda fırınımız, taharet musluklu dıştan kasetli tuvaletimiz. Az önce de bahsettiğim gibi bütün camlarımız dışa açılır. Karavan camı, hepsinde sineklik, güneşlik dahil. 138 litre çift kapılı derin donduruculu 12 volt yine bir buzdolabımız mevcut arkadaşlar. 110 litre temiz su kapasitemiz var. 440 santim uzunluğumuz var. Dış duşumuz var. Güneş paneli sistemimiz var. City Water özelliğimiz var arkadaşlar. Bu ön kısmını da hemen kısaca gösterelim. Hızlıca gösterelim. Burada pistonlu maraton kapı dediğimiz bir kapak sistemimiz yukarı doğru açılıyor. Tüp bağlama kemerimiz büyük boy, bu geniş bir bagaj alanına sahip arkadaşlar.
Arkadaşlar, fuara 2 gün kaldı. Pazar gün akşam 6'da fuar kapanıyor. Eğer bir karavan alma düşünceniz varsa kesinlikle ama kesinlikle bizi ziyaret edip bilgilenin isteriz, bilgi alın isteriz. Bu fiyatlarımız fuar için geçerli. Bu fiyatlardan faydalanmak için pazar günü akşam 6'ya kadar sizleri standımıza bekliyoruz. Görüşmek üzere.